İyi günler arkadaşlar. Ada Masalı kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim arkadaşlar. Umarım siz de sizler için getirdiğim videoları beğenirsiniz arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz için yorumlarınızı bekliyorum. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan Ada Masalı dizisinden sonra aşkları alevlendi ve <clears throat> bildiğimiz kadarıyla Ayça Ayşin Turan'ı ve Alp Navruz'u kıskanan insanlar çok arkadaşlar. Alp Navruz'un eski sevgilileri nedense Alp Navruz'un peşini bırakmıyor ve Alp Navruz da bir ara Ayça Ayşin Turan'la bu konuda bayağı tartışmışlardır arkadaşlar. Umarız bütün sorunlarını tatlıya bağlamışlardır. Evet arkadaşlar, harika bir videoların devamı için bizleri takipte kalın. Yepyeni görüntülerde yeniden sizlerin karşınızda olacağız. Hoşça kalın. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.